Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uçak tarifi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bu, bu benimki biraz yapra, yıpranmış olabilir. Ama sizinki yıpranmamışsa şöyle eşit şekilde eşit şekilde yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra böyle katlayacağız. Diğerini de katlayacağız. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar böyle yapacağız. Arkadaşlar ben bunu çoktan da denemiştim. Şöyle size de göstermek istedim. Böyle yaptık arkadaşlar. Sonra döndüreceğiz. Böyle. Arkadaşlar sonra böyle bastıracağız. Böyle geçireceğiz. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi sizlerle beraber uçuracağız bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle uçuracağız. Gördüğünüz gibi üç, iki, bir.